Eldeki imkanlarla sinematik bir görüntü çekebilir misin? Gel göstereyim. Parayla bile satın alamayacağınız en iyi ışık kaynağı gün ışığıdır. Ama bir önceki videoda da söylemiştik, ışığı böyle karşımızdan almamamız lazım değil mi? Neden? Çünkü görüntüyü iyi yapan şey aslında ışık değil, gölgelerdir. Eğer yüzünüzdeki bütün gölgeleri kaybederseniz o zaman o kabak dediğimiz flat görüntüyü elde etmiş oluyorsunuz. Ki biz bunu istemiyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi burada harici bir ışık kullanmadım. Tamamen gün ışığı yüzümün bir kısmını aydınlatıyor gördüğünüz gibi ama diğer kısmı karanlık. Şimdi gölgeleri yok etmeden orayı gün ışığından aldığım ışığın yarısı kadar bir ışıkla doldurmak istiyorum. Bunu da nasıl yapabilirim? Birçoğumuzun evinde dekorasyon için aldığımız lambaderler var. Ben de bu odamdaki lambaderi dolgu ışığı olarak kullanmak istiyorum. Lambaderi açtım fakat istediğim etkiye ulaşamadım. Niye? Lambader fark ettiyseniz rol çalıyor. Bütün odayı aydınlatmış, yüzümün diğer kısmını çok sert bir şekilde aydınlatmış. Bu istediğimiz bir etki değil. O zaman şimdi ne yapacağız? Bunu çözmek için lambaderi hafif yaklaştırıp çaprazıma koydum. Aynı zamanda gelen ışığı yumuşatmak için de beyaza yakın ince bir gömlek kullandım. Evet, şimdi nispeten istediğimiz görüntüye yaklaşmış olduk. Şimdi biraz renklendirelim. Evet, sadece gün ışığı ve sadece tek bir lambaderle bu şekilde sinematik bir görüntü elde edebilirsiniz. Tabii ki daha iyisi yapılabilir, daha farklı şeyler yapılabilir ama temelde mantık böyle. Umarım faydalı olmuştur. Videolarınızı kaliteli hale getirmek için beni takip etmeyi unutmayın.